Ben tatlı yemezsem olmaz yani. Tatlı sorunum var benim.
Hangisi ama siyah mı beyaz mı abi?
Siyah sarılı.
Bu biraz düşündürücü.
Ele eleye git bence.
Bence bir sürü o.
Ele eleye git. O kadar fazla var ki.
Birini söyle.
En can alıcısı ne olabilir?
Gelin diyor, çabuk toplanın diyor. Evdeki herkes salona geliyor. Yiğit abi ortada yok.
Civan biraz biraz değil bayağı bir pusan bir oyuncu <laughs> olduğu için.
Yalan konuşma, sen pusuyorsun. Bunu bilme ihtimali yok ama info verim istiyorsan.
Ya bana tam bana maksimum bir sayı söyle oraya kadar. Hani mesela atıyorum.
otuz saniyede koşacağımız yere üç dakika sürünerek gidiyor.
Abla yayınları yayınları izleyebilirsiniz, turnuvaları.
Arkadaşlar, P U B G Mobile Espor ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz siz.
Scarface, sen de takıma hoş geldin.
Hoş buldum abla.
Bugün senin gelişine özel en iyi ben tanırım çekeceğiz. Ama öncesinde sana bir şey sormak istiyorum. Gamecouse'a geleli ne kadar oldu?
Ee, bir ay on beş gün falan oldu.
Peki bir kilo artışı söz konusu oldu mu? Sanki gördüğüm kadarıyla yanaklar dolmaya başlamış biraz.
Bir yedi sekiz kilo almaya başladım bir ayda abla.
Oğlum kilo almaya mı başladın? yedi sekiz kilo almaya mı başladın?
Aldım işte kilo. Yiğit abi ya. Hadi diyor tatlı yiyelim diyor. Ama asla o tatlıyı yemeye gelmiyor. Tatlı söylettiriyor bize, kendi yemiyor. Yemek söylettiriyor, kendi yemiyor.
Ben tatlı yemezsem olmaz yani. Tatlı sorunum var benim.
O zaman sorulara geçiyorum. Keç'in en sevdiği tatlı hangisi?
Zor bir soru. Bütün tatlıları seviyor.
<laughs> Bu arada harbiden öyle ya. Ben çok tatlı ayırmıyorum da benim zaman zaman e, bir baklava krizi oluyor. Bir geçen mesela sufle için kudurmuştum ama yiyemedim onu da. Yani ben tatlı olan her şeyi yerim.
Krizi de oluyor.
Ailede kim tatlıcıydı?
Bizde Gülceler tatlıcı. Zaten o ayda bir iki kutu falan getiriyor. Yani bitmesi de çok uzun sürmüyor. <laughs>
Hı, iki gün.
Scarface'in en sevdiği kıyafeti hangisi?
Bir tane Armani kombini var onun bence o.
Hangisi ama siyah mı beyaz mı abi?
<laughs> Siyah sarılı.
Evet. O hediyeydi Miraç kardeşimden.
Bu soru Civan'a geliyor. Yiğit'in globalde en beğendiği e-sporcu kim?
Bu biraz düşündürücü.
Ele eleye git bence.
Bence eee, şu an aktif olarak değil mi abi?
Ele eleye git. Yani aktif. Zaten uzun süredir iyi bayağı.
O zaman son şampiyonluklara bakıyorum. Alpha yedi. Alpha yedi'den da sen Carillo'yu seviyorsun. Büyük ihtimal Carillo.
Harry evet eşit. İkisi de eşit. Tebrik ederim Civan.
Çok teşekkür ederim.
O zaman yeni soruya geçiyorum. Bu soru Yiğit sana geliyor. Scarface'in en sevdiği hayvan hangisi?
Evet abi söyle.
Yani eee Civan büyük mü küçük mü peki?
Abi ben de en sevdiğim hayvanı biliyorum ki, dur bir düşüneyim.
Ya bence yani direkt düz mantık söylüyorum.
Ya sen biliyorsun, sen biliyorsun. Diyor ya, sen biliyorsun zaten. Ben evde kimi daha çok seviyorsam odur ya.
Yani bence Lexi. Ben Lexi diyorum çünkü Lexi kemik memik alıyor. Ee, bir de Duman var kedi. Lexi köpek bu arada. Fransız Bulldog. Yani Civan onunla daha çok vakit geçiriyor. Yani Duman'ı arada bir gelip seviyor kediyi. Ama şeyle daha çok vakit geçiriyor. Lexi ile. Çünkü bir de bizim yukarıda yavru bir kedi var. Civan'ın yemeğini falan yiyordu habire. Belki <laughs> ondan dolayı ondan dolayı belki kediyi daha az seviyor olabilir yani. Köpek diyorum o yüzden. Lexi hatta direkt.
Ya ben de ikisinin arasında kararsız kaldım ama bence Duman'ı daha çok seviyordum ben. Bana saldırdı. Saldırdıktan sonra Lexi'yi daha çok sevmeye başladım.
<laughs>
Keç'in en sevdiği tatil nedir?
Bence Yiğit abi rahatı seviyor.
Bence değil hatta direkt rahatı seviyor. Onun için bir tane otel olsun, dışarı çıkmaması gereksin. Ev, odasına yemeğe gelsin. Ne bileyim istediği şeyler gelsin. En iyi tatil o onun için.
Evet. Yani gezmek değil abla. Tabii yerine göre de genel olarak işte otel olacak. Dışarı çıkmayacağız. Otelde havuz, havuz, yemek, uyku, güneşlenmek bir de.
Üç gün falan yapsa yeter bunu.
Yurt dışına turnuvalara gittiğiniz zaman off day'lerde otelde yatayım mı diyorsunuz? Yoksa böyle çıkayım, gezeyim, turlayayım, etrafı keşfedeyim diyor musunuz?
Yani şöyle şimdi turnuvada eğer iyi gidiyorsak çıkabilirim. Ama kötü gidiyorsak e, çıkmak istemem. Çünkü hani böyle e, ne yaptık da gezeceğiz kafasıyım. Ya bir de eğer topluluğa bağlı aslında bizim takımda herkes gitmek istiyorsa giderim. Ama böyle çok da hani işte kötü geçtiyse vesaire keyfimiz çok yoksa hani kendimizi de böyle ödüllendirmeye gerek yok diye çıkmam. Ama genellikle otelde odada yatarım yani. Hani o şeydir benim stabildir biraz.
TikTok'ta gezer deli gibi.
<laughs> Aynen. Video izlerim işte falan öyle.
Scarface'in asla yapmam dediği şey nedir?
Yani bu bir tane değil. <laughs> O kadar fazla var ki.
Bir sürü o. Birini söyle.
En can alıcısı ne olabilir? Hiç de hatırlamıyorum ama o kadar o kadar fazla var ki.
Ben sana mesela nasıl hatırlamıyorsun? Her gece konuşuyoruz. Ben sana diyorum asla bunu yaparsam bu olayım diyorum mesela.
<laughs> Oğlum hangisi ama? <laughs> Nasıl bir şey yani?
Birini söyle fark etmiyor. Biliyorsun zaten hepsini.
Ya mesela şöyle örnek vereyim. Civan'da biraz böyle anlık sinir var. O böyle geliyor mesela diyor ki ben işte sallıyorum. Bununla diyor asla bir daha konuşmam işte barışmam vesaire. Ben de diyorum ki oğlum bak büyük konuşma. Yani şimdi e, biraz da ki bizim genç yetenek olduğu için takımda zaten en genç Civan artık. Ben diyorum bak zamanla içindeki böyle yangın söner bir şey olur. Hani olur sen kesin asla böyle yapmam değil de yapmak istemiyorum de diyorum. Ama herhangi bir şeyde <laughs> ya daha farklı bir versiyonu var onun. Bizim Taha'da çok kullanıyor. Bir daha bunu yaparsam diye bir şey diyor da. Civan'da da işte yani genel böyle hani biraz dediği dedik ama eee, şey böyle hani gaddar değil yani şey olarak. Yok imkansız falan değil yani. Öldürseler yapmam değil. Yani ben öyle hissediyorum tabii daha yaşamadık da kalbi temiz olduğu için şey böyle iyi niyetli yani.
Yok öldürseler yapmam.
O yüzden büyük konuşuyor anlık böyle sinirlenip işte veya kırıldığı için vesaire ama e, yumuşayabilir diye düşünüyorum ben. Sıcaklar fazla vurmuş işte Adana'da. <laughs> Çünkü biz de gittik gördük ben haklı görebiliyorum onu yani.
Valla burada çok sıcak ya. Bugün çok terledim. Çok sıcak dışarıda.
O zaman yedinci soruya geçiyorum. Keç'in en büyük falsosu ne? Azıcık dedikodu yapalım, anlat bize.
Hangisini söyleyeyim Yiğit abi?
İstediğini söyleyebilirsin. En büyük falso ne işte sana göre.
Biz her gece salonda film izleyeceğiz diye anlaşıyoruz. Aslında biz anlaşmıyoruz. Direkt bizi Yiğit abi teşvik ediyor. Bak diyor bu var diyor. Bunu izlememiz lazım diyor. Gelin diyor çabuk toplanın diyor. Evdeki herkes salona geliyor. Yiğit abi ortada yok. Arıyoruz bakmıyor. Mesaj atıyoruz bakmıyor. Odasına bir çıkıyoruz uyumuş.
Bunun sebebi abla şey. Bir ara mesela tam böyle benim gene bir ara ben yüz iki kiloydum.
İşte şu an doksan altıya düştüm o dönemler. Ee, spora gidiyordum vesaire. Hem de diyetteyim şimdi. Civan da daha ince yani. Zayıf biraz. Civan gidiyor söylüyor. Yok tavuk bir şeyler söylüyor. Hamburger söylüyor. Yok yanına sufle söylüyor. Ben de diyorum ki oğlum ben burada oturursam bunları yerim. E ben de yememek için çıkıp uyuyorum mecburen. Zaten halsiz kalıyorum bir şey yemediğim için. O yüzden mecbur yukarı çıkıyorum yani.
Scarface'in oyunda en favori silahı hangisi?
Son dönemlerde kesinlikle D B S. Civan biraz, e, biraz değil bayağı bir pusan bir oyuncu <laughs> olduğu için
Yalan konuşma, sen pusuyorsun.
yani, e, pusarken gelen adama tek attığı için son dönemlerde favorisi. Bayağı çok seviyor hatta.
Ama bunun sebebi yakın temas silahı olarak D B S daha güçlü oluyor.
Telefon kasıyor. Bir kere kasıyor. Vurdun vurdun he.
Ha, şansına bağlı. Bir kere vurdun, vuramadın mı zaten öldün. Başka ihtimal yok.
O zaman sıradaki sorum geliyor. Keç'in en büyük korkusu ne?
Hangisini söyleyeyim Yiğit abi?
Oğlum ben bilmiyorum vallahi. Cevabını bilmiyorum yani.
Yiğit abi yüksekten çok korkuyor. Yani korkudan kastım yükseğe çıktığı zaman başı dönüyor, öyle bayılacak gibi oluyor. Büyük ihtimal odur.
Tüylerim diken diken oluyor. Böyle bir değişik hissediyorum yani. Hatta bir tane video var ya böyle adamlar böyle cam, cam köprü gibi bir yere geçiyor. Yere mere yatıyor böyle. Yerde yürümeye çalışıyor. Aynı öyle bir şey yani bendeki histe.
Scarface'in şimdiye kadar aldığı en fazla skor nedir?
Tek, tek maç.
Bir maçta mı? Bunu bilemezsin abi.
Ee, şey turnuvalar sadece.
Evet, turnuvada bilemezsin bunu.
Peki e, resmi ya bana tam bana maksimum bir sayı söyle oraya kadar.
İn- Info verim mi? Bunu bilme ihtimali yok ama info verim istiyorsan.
Hani mesela atıyorum
Şöyle söyleyeyim. P M N C abi. P M N C elemeleri lig aşaması.
yayınlı mıydı? on üstü olduğu belli de tam ben şöyle bir tahminim var.
Pochinki'de. Yayınla. Evet. Evet, yayınla. Değil mi?
E, on yedi diyorum ben.
Sinan abi sunuyordu.
on yedi diyorum.
on sekiz.
Yanlış hatırlıyormuşum. Ama böyle o küsüratta bir şey hatırlıyordum. Yani şey olarak zaten yani yirmi yirmi yok. Daha hiç görmedim ben. on bir, on iki, on üç işte P M C L falan olsaydı ya da Yıldızlar Ligi on bir diyecektim. Ama P M N C dedi orada evet on sekiz.
Bizi biliyorsun.
Sorarak nasıl öyle kiralıyorsun onu da anlamıyorum zaten.
O zaman rusher'dım. Pusma yoktu.
<laughs> Enter ya. Enter Fragger.
Yani anti, anti flagger. Abla yalan konuşuyor. Kendi pusuyor. Sonra pusuya yakalanıyor. Diyor ki Cima sen pustuğun için öldük diyor ama halbuki o pusuyor. Ben onun kamerasına bakıyorum, yerde sürünüyor. Mesela otuz saniyede koşacağımız yere üç dakika sürünerek gidiyor.
Abla yayınları yayınları izleyebilirsiniz, turnuvaları.
Sıradaki soru Scarface sana geliyor. Keç'in en sevdiği araç hangisi? Hem oyundakini soruyorum hem de gerçektekini soruyorum.
Abla önce ben oyundan bahsedeyim. Büyük ihtimal gerçeği uzun uzun konuşacak Yiğit abi çünkü. Ee, oyunda buggy. Bizde buggy olsa bile getirin hele şuna, şuna bir tur atayım diyor. Alıyor götürüyor buggy. Daha getirmiyor. Gerçekte de ikimizin de aynı olduğunu düşünüyorum. G yirmi iki bin yirmi üç. Doğru mu?
Yani direkt model B M W. Direkt öyle de boş.
B M W direkt.
Sevmek de değil hastalık ya bizimki yani.
Hastalık aynen.
E, tedavi yok yani, tedavisi yok.
Polonya dönüşü iki tane kapıya katacağız abla. Bir mavi bir kırmızı.
İnşallah Allah büyük. Allah nasip ederse şampiyon olursak.
İnşallah.
Biz de tüm Türk takımlarımızdan güzel başarılar bekliyoruz. Arkadaşlar gerçekten kısa sürede birbirinizi çok güzel tanımışsınız. Sizi tebrik ediyorum.
Son olarak buradan seyirciye ve taraftara ne söylemek istersiniz?
Taraftara çok teşekkür ederiz. Bizi desteklemeyi unutmasınlar.
Videoyu beğenmeyi, çekmek istediğimiz içerikleri de yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. İyi günler, hoşça kalın.